Sinop'un Korucuk mevkiinde bulunan bir kaportacı dükkanında ustalara eşlik eden Nazlı isimli kedi görenleri şaşkına çeviriyor. Ustalar çalışmaya başladığı anda onların yanlarına gelerek onları takip eden kedi görenlerin tebessüm etmesine neden oluyor. Bir çırak gibi ustalarını takip eden Nazlı yeri geldiğinde kaportanın üzerine çıkıyor, yeri geldiğinde arabanın içinde ustalarına eşlik ediyor. Kimi zaman arabanın tavanına çıkarken kimi zaman arabanın altına giriyor. Kaporta ustası Nurettin Nezih Özusta yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Kediyle daha önceden annesi buraya geliyordu. Yani dükkanımıza geliyordu. Yemek yemek için biz yemek veriyoruz şu kedilere. Ondan sonra git gel git gel yapıyordu dükkandan dışarı. En sonunda 2 ay sonra kendisi yavrusundan geldi. Yavrusundan gelince işte biz ona da baktık, yem verdik. Ondan sonra ismini de Nazlı koyduk. Biz çalışırken yanımızda devamlı bir şey yapınca yanımıza geliyor. İlgileniyor yani şeyle, motor yaparken, kaportasını yaparken yanımızda ilgileniyor. Çıraklık yapıyor, evet. Genelde işte bir şey arabayı topladığımız zaman, yaptığımız arabayı topladığımız zaman kaporta yaparken ilgisini çekiyor.
Kaporta ustası Mehmet Yazıcı da kedinin hiçbir zaman yanlarından ayrılmadığını ifade ederek şunları söyledi.
Annesi yanımıza sürekli geliyordu. Sonra bir süre sonra yavrusuyla gelmeye başladı. Biz ikisine tabii ki ilgileniyorduk. Bir süre sonra annesine büyük ihtimalle araba çarptı. Annesi gelemediği için biz kediye, yavrusuna sahip çıktık. O gün bugündür yaklaşık 2-3 aydan beri kedi bizim yanımızda. Onun adına da Nazlı koyduk. Annesinin ismini koyduk. Bizimle ilgileniyor. Biz ne iş yaparsak bizim yanımızda, ayrılmıyor bizden. İşte kaportada veya boyada bir şey çalışırken, söker takarken kedi sürekli yanımızda. Yani sanki böyle bir takım, bana bir takım verin, hani ben de söker takarım gibi ababında bu şekilde bize yani işlerimizi takip ediyor. Bizim de hoşumuza gidiyor. Biz de sahip çıktık, seviyoruz Nazlı'yı.